Everybody get your fucking hands up.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber uzun zamandır bir türlü çekemediğim videoyu paylaşıyorum. Bugün arkadaşlar D L S yirmide, D L S on dokuzda değil, D L S yani Dream League Soccer iki bin yirmi oyununda nasıl güncel orijinal kadro, logo, formaya sahip Galatasaray modunu nasıl yapacağınızı göstereceğim. Hemen fazla uzatmadan videomuza geçelim arkadaşlar. İlk olarak arkadaşlar indirme aşamalarıyla başlıyoruz. İndirme aşamalarını gerçekleştirmeniz için açıklamada size üç tane link verdim. Data, O B B ve A P K. Bunların yorumlarda soruyorsunuz. Üçünü indirmeniz gerekiyor. Yoksa kuramazsınız. Açıklama kısmına dikkatlice okursanız soracak hiçbir şeyiniz kalmaz. Videoyu atlamadan izlerseniz zaten hem modu tam olarak kurarsınız hem de bir soracak sorunuz kalmaz. Bunu söylemiştik. Şimdi ben size link, linklerdeki reklamın nasıl geçileceğini göstereceğim. Linklerdeki reklamlara geçmek gayet basit. Ben şimdi bir link üzerinden gösteriyorum. Ben böyle bir link koymuşum açıklama kısmına. Hepsi aynı şekilde geçiliyor. Şimdi buradan devam etmek için tıkla butonu var görmüş olduğunuz gibi. Ona tıklıyoruz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra direkt buraya atıyor zaten. Şimdi bekliyoruz. Bekledikten sonra burada linke git butonu var görmüş olduğunuz gibi. Linke git butonuna tıklıyoruz. Karşıma çıkan sekmeyi kapatıyoruz. Kapattık, bakın hiçbir sorun olmadı. Tekrar linke getiriyoruz. Şimdi burada izin ver ve devam et var. Siz buraya izin ver ve devam ete basacaksınız. Bassanız zaten bir şey olmuyor görmüş olduğunuz gibi. Direkt açılıyor zaten. Çünkü e, burada aslında bildirime izin vermiyorsunuz. Sadece bir tuşa basmanızı istiyor sizi doğrulamak için. O yüzden yapacağınız başka bir şey yok yani. Buradan da şu download file butonuna bastığınızda indirme işlemi başlamakta. Şimdi bu data içinde zaten hepsi de aynı şekilde indiğini söylemiştik. Böyle yapacaksanız zaten bu diğer linkler de aynı şekilde indiği için bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Bu kadar basit yani reklamları geçmek. Şimdi download file dedikten sonra da indiriliyor. Şimdi ise kurulum aşamalarına geçiyoruz. Siz data, A P K ve O B B'yi indirdikten sonra ZArchiver programı cihazınızda varsa yüklemeniz gerekiyor. Pardon, <laughs> cihazınızda yoksa yüklemeniz gerekiyor. Varsa da açıyoruz. Şimdi buradan download klasörüne giriyoruz arkadaşlar. Buradan download klasörü, indirilenler klasörü demek. Tıkladık. Burada Mod A P K, yani mod A P K aynı. Yüzlük kadro ve O B B karşılıyor. Şimdi açıklamada ben size aşağı doğru indiğinizde normal kadro, yani normal kadro oynamak isteyenler de çıktığı için ben de koydum yine ne olur ne olmaz diye. Kurulum aynı şekilde ondan da indirebilirsiniz. Şimdi ilk olarak O B B'yi kuralım. Her zamanki gibi O B B'nin üstüne tıklıyorum. Ve buradan arkadaşlar görüntüle butonuna tıklıyoruz. En üstteki görüntüle butonu. Tıkladıktan sonra karşımıza böyle bir klasör çıkmakta. Burayı şöyle şu bloğa tıklıyoruz. Burada çoklu seçim burada yazacak sizde. Buraya yapacaksınız. Çok seçim diyeceksiniz. Ben de buradan diyorum. Klasörü seçiyoruz. Sağ altta yeşil tik işaretine basıyoruz ve seçmiş oluyoruz. Sonra üstteki dokuz adet blok, blok, <laughs> blok, blok işareti var. Buna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra çıkart diyoruz. Ardından şuradan iki noktaya basıp, en üstteki iki noktaya basıp buradan yukarı doğru Android'i buluyoruz. Android'e geldikten sonra buradan O B B klasörüne geliyor. Bakın data değil O B B. O B J de değil. O B B. O B B'ye geldik. Burada şu sağ alttaki yeşil tik işaretiyle buraya çıkarmış oluyoruz. Yani tik değil de çıkart sembol işte. Bastık. Görmüş olduğunuz gibi çıkartılıyor. Zaten hızlı bir şekilde çıkartmakta. Evet, çıkarttı. Şimdi tekrar şurada basıp şu iki noktaya basıp aynı şekilde bastık. Tekrar Download klasörüne geliyoruz. Download klasörüne geldikten sonra şimdi datayı kuracağız. Datanın üstüne data şu. Bunu videoda gösteriyorum ben. Data bu. Dataya tıklıyoruz. Aynı şekilde en üstte görüntüle butonuna tıklıyoruz arkadaşlar. En üstte görüntüle butonu. Tıkladık. Buradan yine aynı şekilde şu dokuz bloğa basacaksınız ve çok seçim diyeceksiniz. Ben de burada. Şimdi tıkladık buraya. Klasörü seçtik. Yine sağ alttaki tik işaretine bastık. Sonra tekrar sağ üstteki dokuz bloğa tıklıyoruz. Aynı şekilde çıkart diyoruz. Yine aynı şekilde iki noktaya tıklıyoruz en üstteki. Bir kez tıkladık. Sonra geldik buradan Android klasörüne. Sonra geldik buraya, bu sefer data klasörüne geliyoruz. Demin O B B ile şimdi data olacak. Dataya geldik ve sağ alttaki yeşil çıkart sembolüyle aynı şekilde çıkartıyoruz. Direkt çıkartıyor zaten, çıkarttı. Şimdi tek yapmamız gereken tekrar iki noktaya basıyoruz. Tekrar basıyoruz. Ve download klasörüne gelip indirdiğimiz şu A P K dosyasını kurmak. Yine bastık. Yükle dedik bu sefer. Paket yükleyiciyi seçtik. Yükle dedim ve yükleniyor görmüş olduğunuz gibi. Yükleme işleminin bitmesini bekliyoruz. Yüklendi. Hemen açalım. Sizler de görün. Şöyle sesini falan ayarlayalım iyice. İzin verelim.
Evet. Full Play'e bağlandı bende. Evet, buradan bir müzik falan gelmiyor bana. Şuradan kariyere gelelim. D L S yirmi oyununu Full Galatasaray'a çevirdik. Eğer Fenerbahçe ve Beşiktaş modlarında bulduğumda sizlere paylaşacağım zaten hemen. Evet, görmüş olduğunuz gibi Dream League Soccer iki bin yirmi oyununda şöyle gerçekten güncel kadroyla bir Galatasaray modu yaptık. İsterseniz sizlere maç esnasında gösterelim. Evet, ses geldi oyunun. Sesini kapatalım. Benim sesim anlaşılmıyor yoksa. Geçelim buraları. Evet, D L S yirmi bu. Peki şu kamera ayarlarımı yapalım, daha iyi görelim. Oyun ayarları. Kamera uzaklığı. Ben bunu yüzde otuz yapıyorum. Tamam. Devam et. Bakın daha güzel oldu. Başlattım. Tuşlar falan da Galatasaray'ın tema rengini almış, görmüş olduğunuz gibi. Yani bayağı bir güzel bir mod. Her şeyi değiştiriyor oyundaki. Tıpkı Galatasaray takımında oynuyormuşsunuz gibi hissiyat veriyor. Ama Dream League Soccer pek oynayan yok. Çünkü yani sürekli aynı şeyler. Yani bir grafik güncelleme falan yapmıyorlar. Şu adamlar falan aynı. Şu gol sevinci falan da her şey aynı. Bakın hala aynıymış. Ben de ilk kez oynuyorum Dream League Soccer iki bin yirmi. Şurada Fox yazıyor. <laughs> Sol üstte. Gerçekten de olmuş. Hatta e, oyun ayarlarından grafiğe gelelim. Görüntü gelişmiş mi diyeceğiz. Evet. Seni göster. Ha, açıkmış zaten. Tamam. Devam et diyelim. Oynamama gerek yok aslında. Ben size Yaman modun olduğunu sizlere göstermek için oynuyorum şu anda. Yani oyunda da geçtiğini şey yapıyorum size. Aşılıyorum. Oyun bu şekilde zaten. Sadece Galatasaray modu yaptık. Ve sadece bu mod çok şey değiştirdi. Kurulumu falan da öğrendik. Tek elle oynuyorum şu an. Oyunu ben de ilk defa oynuyorum aslında. Biraz daha grafiklerini iyileştirmişler. Tek yaptıkları şey bu zaten. Yani genel olarak böyle bir mod oldu. Bir gol daha atıp videoyu durduralım artık. Videomuz sekiz dakika olmuş. Tamam, güzel. Bunu biraz hızlı yapmış olabiliriz. Ee, zaten yani şey geliyorsa size biraz hızlı geliyorsa YouTube'un ayarlarından yavaşlatabilirsiniz bir derece.
Yani yavaş anlatırsam ben de karıştırıyorum. Yavaş anlatamıyorum o yüzden. Beni fazla tutmak istemiyorum. Neyse, videonun burası sonuna gelelim. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.